Dostlarım merhabalar. Bugün çıktım böyle, güzel hava var zaten. Yemyeşil her taraf. Şöyle makinem var. Bu makinamla bugün tek tekçilik yapacağım. Tek tek videosudur. Bir gezelim bakalım diyorum. Eski bir bölgeye geldim. Daha önce gelmiştim. Ama şu an oraları daha hasat yapılmamış. Daha şey alınmamış. Ben bunu birkaç defa denedim. Böyle zaten biraz yıprandı ama şimdi bununla tek tekçilik yapacağız bugün. Ama ilk önce çizme giyeceğim. <laughs> Hava çok güzel tabii ama çizme giyeceğim çünkü şurada şöyle göstereyim. Tam kamera çekiyor muyum? Şöyle ya da şöyle. Şurada bakın gene ısırdı. Arkadaşlar geçen biraz geziye çıktık, böyle dolaşıyordum. Zaten hikaye atmıştım. Gene ısırdı ya. Şöyle keneden korunmak için çizme giyeceğim bugün. Bugün çizmeyle yapacağım videoyu. Evet. Bakalım nasibimizde bugünlerde ne var. Arkadaşlar şimdi makinamız artık bu. Videolarda sık sık bu makineyi kullanacağım zaten artık. Daha böyle kopartmadım bu şeyini bile, koruma bandını burada. Makinamız Minelab'ın GoFind yirmi iki profesyonel makina. Şimdi bunu niye kullanacağım? Hem işlevi güzel, hem ee, şöyle bir çok hızlı bir şekilde tek tekçilik yapmaya çalış şey yapıyor, yani işe yarıyor böyle hemen. Onun kurulumu çok kolay. Tam bunu demek istiyordum zaten. Kurulumu çok kolay. Şöyle şurasını ben kendime ayarlamıştım ama arkadaşlar şey yapmışlar ya da şöyle hemen şöyle pat hemen bakın görüyorsunuz. Şurada hemen böyle bir şey de var. Hemen böyle ayarlamasını yapıp şuradan hemen kilitleyip hemen şöyle hızlı bir şekilde ayarlamasını yapabiliyorsun. Çok hızlı bir şekilde oluyor. Şunu daha gevşeltelim. Hemen hızlı bir şekilde makinamız makinamızı çalıştırabiliyoruz. Şurada tüm metaller ve burada yüzükler, yani altın, bronz çeşidi, yani hepsi mevcut. Yani onların ayarlamasını yapabiliyoruz. Şöyle sesini açıp kapatabiliyoruz. Sese hiç gerek yok. İsterseniz iyice kapatıp sadece bu e, göstergeden bile çalışma yapabiliyorsunuz. Böyle sensörünü ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar makinamız bu.
Şöyle bir diyorum. Bakalım bismillah şansımıza ne diyor burada? Bir şeye öttü ama çok şey ya. Buraya, bu bölgeye de videolarımı izleyen izleyenler bilir. Şurada hemen zaten tarlalar var. Şu tarlada tahminime göre bir çömlek parçalanmış traktör sürüm yaparken ve buralara dağıldığını biliyorum. Zaten çünkü her geldiğimde, yani biraz <laughs> şöyle söyleyeyim, paraya sıkıştığımda buradan nasibimde bir şeyler oluyor, bir şeyler alıp devam edebiliyoruz yani hayatımızı yine sürdürmeye devam edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada hemen zaten değerli bir şey var diyor ama şimdi şöyle yapacağız. Şurada bir sensör şeyini yapacağım. Şurada bir hemen değerli bir metal var diye gösteriyor. Zaten onu da göstereyim. Yani videoyu buradan başlatan arkadaşlar için de diyorum ya, çizmeye girdim çünkü kene ısırdı. İğneyi yedik. Affedersiniz dedim. Bu iş böyle olmayacak. Çizme mizme giydik. Şimdi şurasını dur, şeyi çıkartmadık, küreği çıkartmadık ya. Küreğimizi aldık. Makina şurada bir ses veriyor. Şurada diyor değerli bir şey var. Şimdi hemen şurayı hemen bir, ya makine çok şeyde ötüyorsun ya. Hı. Şöyle bir arkadaşlar hemen şöyle biraz bir ovalayalım bakalım şurasını. Vay be. Kürek yamuldu. Çok sert toprak ya. Ya makine yakına attık seni değil mi? Şöyle. Orada bir dur. Orada bir dur arkadaş. Şöyle bir açalım bakalım biraz. Şurada hep Roma dönemine, Doğu Roma, Bizans dönemine ait sikke falan bulmuştum geçenlerde. İyi para yapmıştı. Geçen yıl oldu, belki de bir yıl oldu artık buraya gelmeyeli, bayağı bir zamanda oldu arkadaşlar. Şimdi her tarafta diken olmuş ama şöyle hemen bir çıkarttık mı?
Tam şurada olabilir ya. Tam şurada olabilir. Ya şimdi ayağımı yakına attım ya. Ondan şey yapıyor. Aa, toprak acayip sert. Yağmur. Yağmur yağmasına rağmen acayip sert toprak ha. Hayret. Böyle bu kadar. Şimdi ses. Ses gitti. Ee, tam şuralarda var ya. Tam şurada var ya. Şurada. Üstte mi bir şey var acaba? Üstlerde mi var? Yo, bizim iş böyle olmayacak ya. Ben biliyorum yapacağımı. Ben biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen gittim. Şöyle biraz biçme makinamı aldım. Şöyle yapacağız ya. Bu iş böyle olmayacak arkadaş. Şimdi şuradaki çalı çırpıyı şöyle diyorum, böyle bir biraz biçeyim şuraları rahat bir şekilde. Burasını güzelce bir tarama yapalım. Yoksa bizim iş böyle olmayacak. Hemen şey yaptık şunu. Şimdi ilk önce şöyle bir böyle yapalım. Bakalım çalıştırabilecek miyiz makineyi de. Yani definecinin definecinin defineciyi kimse durduramaz arkadaşlar. Yola devam. Yani jandarma falan durdurur da şimdi onları karıştırmayalım. Hadi. Hadi oğlum. <laughs> Şimdi şimdi göreyim ben onları. Makineye makinamızı takalım.
Şöyle biraz biraz şey yaptım, fazla ses çıkartmadan. Şöyle hemen bir yapalım bakalım. Şuraları şuraları fazla ses çıkartmadan şöyle bir arayalım. Evet, küreğimizi de alalım ki rahat çalışabilelim ve bulduğumuzda da hemen orasına şey yapabilelim. Şurada zaten bir hemen şuracıkta otların üzerinde olduğu için daha daha bile alttan kesmem gerekiyordu belki de. Biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü daha alttan kesim yapsaydım şu çalılar şöyle bir tutukluk yapmazdı yani. Daha devam edeceğim. Şöyle parça parça yapayım dedim ki fazla ses çıkartmadan, yoksa bu makine kullanışlı ha. Hemen şurada bir ses geldi ama ben de çok konuştum ya. Konuşurken şöyle sinyali resmen şöyle bir hı? Şurada güzel bir ses geliyor. Tam da otu tam biçmediğim yönden geliyor. Böyle sensörünü şey yapalım biraz.
Hemen şurada. Tam şurada. Bir ses veriyor bakalım. Allah, bu toprakta nasıl bir toprak ya. Yağmur yağmasına rağmen çok sert toprak arkadaşlar. Sert bir toprakmış ha. Şöyle. Şöyle ana. Lan bu ne biçim toprak? Burada zaten şey yapılmaz ya, beton gibi olmuş. Beton gibi bir toprak ya. Ana. Beton gibi bir toprak arkadaşlar. Şöyle bir alalım bakalım şurasını da temizleyelim bakalım da. Şimdi bakalım çıkarttık mı? Şurada. Biliyor musunuz? Ne oldu? Biraz yan yan tarafı kazdım. Biraz yan tarafı kazdım. Hata orada yaptık zaten. Hata orada yaptık zaten. Şöyle bir. Şöyle. Alalım. Ne oldu? Şurada değil. Şurada değil. Şurada. Bir yerde. Şey olması inşallah. Yok ya. Güzel bir şey olsa makine öterdi zaten. Şurada bir sert bir ses geliyor gibi. Çünkü ama Hı. Şöyle bir şurada bir ses veriyor yani. Şöyle bir makine şöyle bir şey yapalım. Şuradan bir ses yaptı ama daha buralarda galiba. Zaten fazla da şey yapamadık. Şuradan şuradan geliyor ses ya. Şuradan geliyor ses ya. Hı? Çıkarttık. Aha. Aham da bu. Şu çizgilere bakılırsa Roma dönemine değil de Osmanlı'ya ait ya. Hı, Turan'ın Turan'ın bir ucu burada. Neyse, iyi, güzel. Güzel bir sikke yine bulduk. Şöyle bir bakalım.
Bu aylarda arkadaşlar tek tekçilik biraz kolay olmuyor, zor oluyor. Şöyle hemen makinemizi şu hemen şu şekilde, bu makinenin burasını zaten seviyorum. Çok pratik. Pat hemen şöyle sırt çantanızda, elinizde şöyle bir kilo bir şey zaten ağırlığında rahat bir şekilde de yanınızda her yere götürüp kullanabilirsiniz. Çok güzel bir kullanışlı bir makine. Artık makinem bu burada yardımcım olacak. Böyle eski bölgeleri ilk önce temizleyip oraları güzel araştırmak için bu makineyi de artık yanımda götüreceğim, taşıyacağım. Artık bayağı bir kullanışlı böyle bir makinemiz de mevcut.